İlginç bir şekilde Türkiye'de rock'n'roll'un başlangıcı da Harbiye üzerinden olmuş.
Transkripsiyon, il ve bölge radyolarına çeşitli bantlar üreten ve oralara gönderen bir servis.
Anadolu Rock lafı üstündedir. Anadolu'dan beslenir.
O isimle tanımlanan akımın patenti bizdik.
Ben üreteceğim, ben yaratacağım ve bu yarattıklarımı yaşadığım toplumla paylaştığım zaman bunun adına da sanat denmesi gerektiğini anlıyorum.
Kahrolsun Amerika. Faşist Amerika. Yıkılıyor abi, başka bir şey söylemene gerek yoktu ki.
1980 yılının 12 Eylül'ünde biri geldi, ışıkları söndürdü.
En çok sorulan soru şuydu işte, Türkçe rock müzik olur mu olmaz mı?
Mesela Bluesluk Özlemi bizim için en önemli çıkıştı.
Elton John, Metallica, Guns N' Roses, Bryan Adams, Sting ne ararsanız.
Yani bir İngiliz gibi çalmayız. Bir İngiliz de gelse bizim gibi çalamaz.